Politik Adam Televizyonu'ndan diplomasi satrancı. Usta gazeteci yazar Fehmi Çalmuk sordu, hocaların hocası Profesör Doktor Anıl Çeçen cevapladı.
Ortaya çıkan bir bağımsızlıkçı ve bölücü bir hareketin duyurularının internet üzerinden yayınlanması ve böylece Hatay'ın Anadolu'ya karşı, Anadolu'daki Türk devletine karşı yeni bir çizgiye sürüklenmesi gündeme gelmektedir ki bu tarihte var olan, Cumhuriyet'in kurulmasından önce var olan Hatay meselesinin yeniden ısıtılarak önümüze konulmasıdır.
Yani referandumun 100. yılına yaklaşıyoruz, 1438.
Evet, maalesef. Şimdi yani burada bakın 100. yılda parantezi kapatırken hep yeniden eski meseleleri yeniden açıyorlar. Yani Hatay meselesi eskiden vardı ama 100 yıldır yok. Türkiye Cumhuriyet sayesinde bölgede barış içerisinde yaşadı. Efendim işte aynı şekilde bakarsanız Trakya'da, Ege'de, Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da, hatta Güneydoğu'daki yapılanmalara, gelişmelere, siyasi gelişmelere bakarsanız maalesef 100 yıl önceki dönemde var olan sıcak meselelerin 100 yıl sonra parantez kapatılırken yeniden hortlatıldığını ve yeniden gündeme getirilerek Türkiye'nin bu bölgelerdeki hegemonyasının ortadan kaldırılarak Türkiye için bir beka sorunu yaratılmaya çalışıldığını görüyoruz. Bunlara Türk milletinin ve Türk devletinin evet demesi mümkün değil ve bu doğrultuda Türkiye 100 yıllık parantez değil, 300 yıllık, 500 yıllık ya da 1000 yıllık bir gelecek bakışı açısından konuyu ele alıp değerlendireceğini söyleyebiliriz.
Şimdi bu ayrılıkçı bir Hatay dediniz de değerli izleyicilerimiz bir endişeye kapılmasın ama güvenlik güçlerimiz, istihbarat teşkilatlarımız bununla ilgili tedbirleri alıyordur. Sığınmacı politikasıyla bunun bir bağlantısının olduğu varsayımı.
Var çünkü Suriye'den gelenler içerisinde İttihat Terakki döneminde Doğu Anadolu'dan Suriye'ye sürülmüş olan bazı gayrimüslim ailelerin de bulunduğu ve bunlar gelip annelerinin babalarının köylerine yerleştiğini ve önümüzdeki dönemde Güneydoğu'da ayrı bir devlet bu konusunu oylama ve referanduma getirme aşamasında Doğu Anadolu'da da Ermenistan'ın, Büyük Ermenistan'ın ki biliyorsunuz Büyük Ermenistan haritalarına baktığınız zaman bugünkü Doğu Anadolu'nun aslında Batı Ermenistan olarak onların sınırları içerisinde yer aldığını ve o doğrultuda Ermeni lobilerinin çalıştığını da söyleyebiliriz. Bugün Doğu Anadolu'da alışmış olan Yıllardır, 100 yıldır Türkiye barışı içerisinde yaşamış olan o bölgede maalesef bu son hareketle bir hareketlilik olayı Güneydoğu üzerinden başlayan ve yavaş yavaş Doğu Anadolu'ya uzanan, yetmedi Karadeniz'e ve Kafkasya'ya, Hazar bölgesine yönelecek o 100. yıl öncesinde Birinci Dünya Savaşı sürecinde yaşanmış olan olayların tekrarlanması gibi bir hazırlığın gündemde olduğunu görüyoruz.
Şimdi tabii ki
Türkiye Cumhurbaşkanı ile Suriye Cumhurbaşkanı bir araya gelip ortak komşuluk ilişkileri çerçevesinde yeni bir uzlaşma sağlamazlarsa Suriye'deki savaş devam edecek gibi görünüyor. Zaten savaşı sürdürerek bölgede yeni bir hegemonya kurmak isteyen batılı emperyalistler ve Siyonist İsrail bunun önünü açmakta. Dikkat edin, bakın, her hafta düzenli olarak İran'a İsrail'den bombalar yağdırılmaktadır. Yani resmen savaşıyor İsrail.
İran'ı bir şey mi hazırlıyorlar?
İran'ı bir savaş pozisyona doğru sürüklüyorlar.